Evet, selam herkese. Marvel Haber ve Söylentilerin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu hafta ilginç haberler var. Çok heyecan verici haberler var. Özellikle bir tanesi var ki gerçekten de beklememize değecek gibi duruyor. İlk haberimizle başlayalım. Deadpool 3 ile başlayacağız. Sonra Deadpool 3 ile tekrardan bitireceğiz bölümü. Emma Corrin'in karakteri belli olmuş olabilir. Filmde yer alacağı uzun süre önce açıklanmıştı. Cassandra Nova karakterini canlandıracağına dair haberler geldi. Karakter Charles Xavier'ın kötü ikiz kardeşi ve filmin kötülerinden biri olacağına dair haberler var ve 838 evrenindeki Charles Xavier'ın intikamını almak istiyor diye bir yazı da vardı. Direkt evren intikamı almak istiyor diye haberler de var. İlginç olacak gerçekten. Madame Web filminde Sydney Sweeney'nin yer alacağı uzun zaman önce açıklanmıştı. Hatta Julie Carpenter, Spider-Woman'ın da oynayacağı tahmin ediliyordu. Variety de bunu onayladı. Julia Carpenter'ı canlandıracak Sydney Sweeney. Burada ilgi çekici bir şey var. Oyuncuya soruyorlar MCU'da da canlandırmak ister misin diye ve sanki bir şeyler biliyormuş gibi kafa sallamış diye belirtilmiş. Belki gelecekte de mesela Secret Wars gibi yapımlarda da görebiliriz bu karakteri. Bu bölümdeki benim için en heyecan verici haberle devam edelim. Hugh Jackman ve Kevin Feige'nin grevler başlamadan önce Wolverine'in Avengers Secret Wars filminde büyük bir role sahip olması için görüşme yaptığı bildirildi. Bu gerçekten de çok sevindirici bir haber. Yani Deadpool 3'teki varyantıyla aynı olmayabilir belki. Farklı bir varyant görebiliriz ama eğer Secret Wars'ta yer almazsa zaten Hugh Jackman büyük bir kayıp olurdu Deadpool 3'te geri dönüp de Secret Wars'ta, çünkü çok fazla etkileşime girebileceği karakter var. Yazık olurdu. Büyük ihtimalle bu fırsatı harcamayacak Marvel ve Hugh Jackman da geri dönecek Secret Wars'ta bir kez daha ve büyük bir role sahip olması da ayrıca sevindirici. I'm Groot sezon 2'den ilk fragman ve poster yayınlandı. Yeni sezonda 6 Eylül'de yayınlanacak yine 5 bölümlük mini bir dizi. Watcher yer alıyor fragmanda. Daha önce de yer alacağına dair bir haber vardı Watcher'ın. I Am Groot içinmiş o haber. İlgi çekici yani Watcher bir merak konusu yarattı açıkçası nasıl yer alacak diye. Groot da sevdiğim bir karakter olduğu için yine çerezlik güzel bir iş olacaktır. Loki sezon 2'den de yeni bir görsel yayınlandı. McDonald's'la birlikte bir işbirliği içerisinde olacaklar gibi duruyor. Önümüzdeki hafta için bir tarih de belirtmişti McDonald's. O tarihte daha fazla şey görebiliriz sezonla alakalı. Şimdi birkaç iddia var Marvel dizileriyle alakalı. Onlara bakalım. Grevlerden önce Billy yani Wiccan'a odaklanacak bir dizinin geliştirme aşamasında olduğu bildirildi.
Umarım böyle bir şey olmaz. Yani çok gereksiz bir dizi olacak. Eğer olursa yani birçok proje zaten beklenileni veremiyor. Bu dizinin de çok gerekli olduğunu da düşünmüyorum. Umarım böyle bir şey olmaz. Nova projesinin geleceği konuşuluyordu. Özel sunum veya dizi olarak Disney Plus'a özel bir iş olarak konuşuluyordu ama şu anda rafa kaldırılmış. Belki bir sinema film olarak gelebilir diye haberler de var. Zaten grevlerden dolayı hiçbir yapım geliştirme aşamasında değil. Nova projesi de şimdilik maalesef rafa kaldırıldı. Şimdi Blade filmiyle devam edelim. Ondan da bir haber var. Çok karışık bir geliştirme sürecinde film. Film yazıldı mı şu anda o da adam akıllı belli değil. Black Knight'ın filmde yer almayacağına dair haberler geldi ama Ebony Blade'in filmde yer alacağına dair haberler var. Belki Eternals filminde olduğu gibi sonda gözükebilir Dane. Öyle bağlayabilirler. Yani Blade filminden sonra belki bir Midnight Suns görebiliriz. İlgi çekici olabilir ama Black Knight'ı da görmek istiyorum açıkçası. Onun da solo projesini göreceğimize dair haberler vardı mesela. O da şu anda büyük ihtimalle rafa kaldırıldı. Fantastic Four'un oyuncu seçimleriyle ilgili bir haberimiz daha var. Kısa bir haber. Bu grevlerden dolayı şu anda aktif olarak görüşmeler yapılamıyor. Ama grevler bittikten sonra Marvel'ın Adam Driver'la bir kez daha görüştüğü ve yeni yazılan senaryoyu okumasına izin verileceğine dair haberler geldi. Yani Adam Driver'ı neden bu kadar istiyorlar bilmiyorum. İyi oyuncu ama çok da mükemmel bir seçim olmayacak bence. Ama Adam Driver'ı hala da zorluyor Marvel. Ve şimdi de Deadpool 3 söylentileriyle bitirelim. This Insider paylaştı bu söylentileri. Daha sonrasında bir kolaj yaptık. Sosyal medyadaki tüm söylentileri aslında konuştuk diye kıvırttılar diyeceğim açıkçası. Şimdi o söylentilere bakalım. Brian Cox'un William Stryker rolünü tekrarlayacağı söyleniyor. Zaten bu This Insider'dan önce de birçok söylenti vardı. Büyük ihtimalle geri dönecek Brian Cox. Taron Egerton'ın bir Wolverine varyantını canlandıracağına dair haber yaptılar. Bunu hiç kimse paylaşmamıştı. MCU'da canlandıracağına dair haberler vardı Taron'ın. Daha sonra bu arada My Time to Shine Halo'da bu iddiaları yalanladı. Taron Egerton'ın filmde yer almayacağını paylaştı. Dafne Keen'in de X-23 olarak geri döneceği paylaşıldı. Büyük ihtimalle geri dönecek birçok kaynak tarafından paylaşıldı bu. Ve şimdi ilk defa gördüğüm bir haberdi bu ama daha sonra yine My Time to Shine Halo yalanladı bunu. My Time to Shine Halo güvenilir bir kaynak olsa da son zamanlarda onların da güvenilirliği düştü açıkçası gözümde. Yine This Insider tarafından Taylor Swift'in Dazzler karakterini canlandıracağı bildirildi. İlgi çekici olabilir ama açıkçası çok da umurumda olmayan bir karakter. Büyük ihtimalle çok küçük bir rolde gözükür diye tahmin ediyorum gözükürse. Şimdi yine bir ilgi çekici söylentiyle devam edelim. Julian McMahon'ın İlk Fantastic Four filminde Doktor Doom'u canlandıran oyuncunun yine Doktor Doom olarak filmde gözükeceği yer alıyor. Bildirildi yine DC Insider tarafından. Hiçbir söylenti yoktu buna dair ama yalanlamada gelmedi birçok kaynak tarafından. İlginç. Herhalde yine küçük bir rol olacaktır. Çok fazla karakter var ama çok fazla ekran süresi beklemiyorum açıkçası. Ve son bu DC Insider'ın paylaştığı söylentilerde son Tom Hiddleston'ın filmde Loki olarak geri döneceğini paylaştılar. Ama buna bir ek olarak Cosmic Circus'tan Alex de farklı bir Loki varyantını göreceğimizi paylaştı. TVA'de yer alırken açıkçası ben şu anda ana evrende gördüğümüz Loki'nin yer alacağını düşünürdüm ama varyantını da görmek güzel olacak. Burada yer almadı ama yine Elizabeth Olsen'ın da geri döneceğine dair haberler var Deadpool 3 filminde. Ben yine çok döneceğini düşünmüyorum. Evet, video seyrettiğiniz için teşekkürler. Bu haftalık bu bölümdeki haberler böyleydi. Video seyrettiğiniz için teşekkürler. Sonraki Marvel haber ve söylentileri bölümlerinde görüşmek üzere. Bay bay.